Bugün sizlere TikTok'ta keşfete nasıl düşebilirsiniz bunu göstereceğim. Videolarınızı keşfete düşürmek istiyorsanız hızlı ve kolay bir şekilde sizler de fenomenler ve ünlüler gibi videolarınızı ana sayfa kısmına düşürmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki TikTok'ta bir video paylaştıktan sonra saati çok önemli, etiketi çok önemli. Bunların hepsini zaten biliyorsunuz. Başka videolarda zaten bunları söylüyorlar. Ben size başkalarının kullandığı ve gizlediği çok gizli bir yöntemi göstereceğim. Bu yöntemi zaten kullanmaya başladığınızda videolarınızdaki değişikliği, farkı hissedeceksiniz. Bu arada arkadaşlar her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da hediyemiz var. Videoyu beğen, kullanıcı adını yoruma yaz ve kanalımıza abone ol. Sana da TikTok'ta takipçi, beğeni ve izlenme hediye edelim. Arkadaşlar fenomenlerin, ünlülerin ve diğer herkesin yani çoğu kişinin kullandığı bu yöntem aslında bir web sayfası yöntemi. Bu web sayfasında TikTok'ta keşfete düşme paketleri var. Bu keşfete düşme paketlerini sizler de linkinizi veya kullanıcı adınızı yazdığınızda hesabınıza gönderebiliyorsunuz. Hemen şöyle ekrana web sayfasının linkini ekliyorum. Hemen gidin ve oradan TikTok keşfet hizmetini inceleyin ve siz de videolarınızı hızlı bir şekilde keşfete düşürmeye başlayın.